Tarih boyunca pek çok imparatorluk, geniş toprakları ve etkileyici hikayeleriyle dünya tarihine damga vurmuştur. İşte dünyanın en büyük on imparatorluğu ve hikayeleri. birinci. Britanya İmparatorluğu, bin beş yüz seksen üç bin dokuz yüz doksan yedi. Alan, otuz beş virgül beş milyon kilometre kare hikaye. Dünyanın en büyük imparatorluğu olan Britanya İmparatorluğu, üzerinde güneş batmayan imparatorluk olarak anılmıştır. on altıncı yüzyılda denizcilik ve keşiflerle başlayan bu imparatorluk, Hindistan, Kanada, Avustralya, Afrika'nın büyük bir kısmı ve Karayipler dahil olmak üzere geniş topraklara hükmetmiştir. Sanayi devriminin merkezi olarak ekonomik ve kültürel etkileri küresel olmuştur. Ancak yirminci yüzyılda bağımsızlık hareketleriyle küçülmeye başlamış ve sonunda bin dokuz yüz doksan yedide Hong Kong'un Çin'e devriyle tamamen sona ermiştir. İkinci Moğol İmparatorluğu, alan otuz üç milyon kilometre kare hikayesi. Cengiz Han liderliğinde kurulan Moğol İmparatorluğu, tarihin en hızlı büyüyen imparatorluğudur. Orta Asya'dan Avrupa'ya, Çin'den Orta Doğu'ya kadar geniş bir alanı kontrol etmiştir. Moğollar, askeri stratejileri ve organizasyon becerileriyle tanınır. İmparatorluk, İpek yolunu güvence altına alarak ticaretin gelişmesine katkıda bulunmuştur. Ancak hanedan içi bölünmeler ve Ming Hanedanı'nın yükselişiyle yıkılmıştır. Üçüncü Rus İmparatorluğu, yedi bin iki yüz yirmi bir bin dokuz yüz on yedi, alan yirmi iki nokta sekiz milyon kilometre kare hikayesi. Çar birinci Petro'nun reformlarıyla modernleşen Rus İmparatorluğu, Avrasya'nın büyük bir bölümünü kontrol etmiştir. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda genişlemesini sürdüren imparatorluk, Batı Avrupa'dan Asya'nın derinliklerine kadar uzanmıştır. Ancak ekonomik sorunlar, sosyal huzursuzluklar ve Birinci Dünya Savaşı'nın etkisiyle bin dokuz yüz on yedi yılında Bolşevik devrimi sonucu yıkılmıştır. dördüncü Osmanlı İmparatorluğu bin iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz yirmi üç, alan beş virgül iki milyon kilometre kare zirve dönemi hikayesi. Osmanlılar on dördüncü yüzyılda Anadolu'da küçük bir beylik olarak başlamış ve on beşinci yüzyılda Bizans İmparatorluğu'nu yıkarak büyük bir imparatorluğa dönüşmüştür. İstanbul'un fethi, Osmanlı'nın dünya tarihindeki önemini pekiştirmiştir. on altıncı yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman döneminde zirveye ulaşan imparatorluk, Avrupa, Asya ve Afrika'da geniş topraklara hükmetmiştir. Ancak on dokuzuncu yüzyılda iç ve dış sorunlar nedeniyle zayıflamış ve Birinci Dünya Savaşı sonrası dağılmıştır. beşinci Roma İmparatorluğu, M yirmi yedi M S dört yüz yetmiş altı Batı, M S bin dört yüz elli üç Doğu. Alan, beş milyon kilometre kare hikayesi, Roma İmparatorluğu, Batı uygarlığının temel taşlarından biridir. Julius Caesar ve Augustus döneminde güçlenmiş, Akdeniz çevresindeki toprakları birleştirmiştir. Hukuk, mimari ve yönetim alanındaki katkılarıyla tarihe yön vermiştir. Batı Roma, barbar istilalarıyla yıkılmış. Doğu Roma, Bizans ise bin dört yüz elli üçte Osmanlılar tarafından fethedilmiştir. altıncı Çin İmparatorluğu, M iki yüz yirmi bir bin dokuz yüz on iki.
Alan on dört milyon kilometre kare. Qing Hanedanı dönemi. Hikayesi. Çin İmparatorluğu dünyanın en uzun süre hüküm süren imparatorluklarından biridir. Jin Hanedanı ile başlayan bu dönem Han, Tang, Song ve Ming gibi hanedanlarla devam etmiştir. Qing Hanedanı döneminde zirveye ulaşan Çin, kültür, bilim ve sanat alanında büyük katkılar sağlamıştır. bin dokuz yüz on ikide Çin Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla sona ermiştir. yedinci İspanyol İmparatorluğu bin dört yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan sekiz. Alan on üç virgül yedi milyon kilometre kare. Hikayesi, Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfiyle başlayan İspanyol İmparatorluğu, Amerika, Asya, Afrika ve Avrupa'da geniş topraklara sahip olmuştur. Altın ve gümüş ticaretiyle zenginleşmiş, Hristiyanlığı yayma misyonu üstlenmiştir. Ancak on dokuzuncu yüzyıldaki bağımsızlık hareketleriyle topraklarının çoğunu kaybetmiştir. sekizinci Abbasi Halifeliği yedi yüz elli bin iki yüz elli sekiz Hikayesi, Abbasi Halifeliği, İslam dünyasının bilim, sanat ve kültürde altın çağını yaşadığı bir dönemdir. Bağdat, dönemin en önemli kültür ve ticaret merkezi olmuştur. Ancak Moğolların bin iki yüz elli sekizde Bağdat'ı ele geçirmesiyle Abbasi Halifeliği sona ermiştir. dokuzuncu Pers İmparatorluğu M beş yüz elli M üç yüz otuz. Alan beş nokta beş milyon kilometre kare. Hikayesi. Pers İmparatorluğu, Ahamenişler döneminde dünyanın ilk büyük imparatorluklarından biri olmuştur. Kiros ve Darius gibi liderler geniş toprakları etkili bir şekilde yönetmiştir. İmparatorluk, İskender'in istilasıyla yıkılmıştır ancak kültürel mirası uzun süre yaşamıştır. onuncu Fransız İmparatorluğu, alan on iki milyon kilometre kare, zirve dönemi. Napolyon Bonaparte döneminde Avrupa'nın büyük bir kısmını kontrol eden Fransız İmparatorluğu, daha sonra sömürgecilik yoluyla Afrika ve Asya'da geniş topraklara sahip olmuştur. Fransız kültürü, dili ve hukuku dünya genelinde etkili olmuştur. Ancak sömürgelerin bağımsızlığıyla küçülmüştür. Bu imparatorluklar geniş topraklar üzerinde kültürel, ekonomik ve siyasi etkiler bırakarak dünya tarihine yön vermiştir. Her biri kendi döneminde güçlü birer medeniyet merkezi olmuştur. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim.